Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Ne diyorduk? Az önce siz ne izlediniz ya?
Sıradan adam.
Süt mü? Aa. Hani arabanın arka tarafa giden sileceklerini çalıştırmak için kullanılan su var ya. Ya işte sabunlu su. Onun borusu içeride <laughs> patlamış. Yazık lan. Üzüldüm ha. Abi hayatımda izlediğim en psycho videolardan biri olabilir bak. Lan kurbanın orada ne işi var? Bir de fare <laughs> kurbağa niye kapı dışarı ediyor ya? Ya böyle teknolojik çözümler beni benden alıyor. Böyle temizleme işlerini ben bayağı seviyorum. Mesela bu kimyasalın varlığından haberdar olmayan ben garibim onu zımparalayarak çıkarırdım. Ama meğer teknikol opsları varmış böyle. Sahiden bu kimyasalın adını bilen var mı aramızda? Ya bu insanlar gerçekten kafayı yemişler bak. <laughs> Bozuko gibi duruyor değil mi tepedeki bak. Ama değil, suya dalacak. O bir egzoz borusu. Ve suyun içerisinde motorun çalışması için oksijen midir artık atık gazları. Şuna bak ya. İyi de adam boğulacak. <laughs> Oğlum ne izliyoruz biz lan? <laughs> Bak adam çıktı. Durdu mu? Yemin ediyorum ki helal olsun bunlara ya. Manyaklık mı? Dibi. Ama her ne olursa olsun böyle şeyleri ben takdir ediyorum. Hayvani derecede zor şartlarda ayakta kalır çünkü bu araba. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Resmen hayvandan, hayvanın da rızasıyla büyük ihtimalle kıllarını çalıyorlar, sonra onlarla gidip yuva yapıyorlar. <laughs> Ne acayip ya. Gözlerinizi iyi açın. Bak, bak. Ustalığa bak. Tabiri caizse iğne deliğinden geçirdi arabayı. Lan yemin ediyorum helal olsun sana be. Helal olsun be. Böyle bir başarı yok. Bilmiyorum. Ben çok seviyorum böyle über yetenekli insanları. Pislik bir kardeşiniz var mı? Daha doğrusu kardeşiniz size pisliklik yapıyor mu? Eğer cevabınız <laughs> evet, bu sahne tanıdık gelecek. Oğlum. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun ya çocuğa? Çocuğun günahı ne? Ulan ben onun yerinde olsam o bıraktığı şey neyse ona saldıracağıma diğerine saldırırdım. Tam pislik ya. Hadi. Can do this.
Lan be. Neydi? Dereleri yok. Okyanusları geçip derede boğuldu. Harbiden cuk oturdu bu bak. Bunu biliyorum ya bak. Adam sanki lezzetin doruklarında falan ama o hanım ablanın parmaklarını niye yaladın birader? <laughs> Bunun açıklamasını galiba yapacak birilerine. Geçmiş olsun şimdiden. Ya bu video izlediğim en korkunçlu <laughs> videolardan biri bak, o gitti. <laughs> O da gitti. Deneyecek mi bu? Lan video bitti ya. İnşallah denememiştir. Bir de o ne ya? Niye onlar öyle efekt yapıyor? Korkunçlu bir sahne bu ya. Kurgu mu bu? Orijinal gibi geldi bana ama bilemiyorum. <laughs> Lan yazık adama ya. Bu nedir ya? Oğlum ne yaptınız? Maymun falan mı patlattınız orada? Ya da Recep İvedik'i mi tıraş ettiniz ya? Bu nedir ya? Çok ilginç. Saygı diyor. Saygı duyun diyor ki duyulmaz mı? Şuna bak. Ha! Yok artık. Oğlum bunlar kafayı yemiş ya. Ama saygı duyduk. Gerçekten. Buna benzer bir çilek çok evvellerden göstermiştim size. Demek ki bunlar oluyor ara ara ha. Bunun gibilere rastlayan var mı bilmiyorum. Ben daha önce hiç görmedim. Ama yemek de keyifli gibi görünüyor. Abi bu ne ya? Ya bunu size gösterdim mi daha önce? Büyük ihtimalle gösterdim. Bu arada bazen aynı şeyleri tekrar gösterebiliyorum ama inanın hatırlamıyorum. Siz izleyin, gülün geçin yani. Takılmayın böyle şeylere. Al işte. <laughs> Benimle çıkar mısın diyor. Yes deyip gönderdik. <laughs> Heyecan dorukta tabii. Bir şey diyemiyorum be abimize. <laughs> Olabilir böyle şeyler. Abi bunlar ne yapıyor? Fare niye turluyor onun etrafında? Resmen hayvanın bug'ını bulmuşlar ha. Yakaladılar büyük ihtimalle. Tellerinizi böyle kesmeyin ya. Al sana. <laughs> Bilmiyorum. İnceden inceye kırılması hoşuma gitti valla. Efendi gibi gevşetip çıkarsana. Harbiden. <laughs> Ne olur.
<laughs> Ya şu efekt var ya. Sondaki her şeyin sonuna koyuyorlar hani. Bayılıyorum ona ya. Çok iyi. Çok çok iyi. Oy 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 yavrucuğum benim ya. Oğlum bunlar var ya çok masumlar ha. Ki bence en asil köpek ırklarından da bir tanesi. Safoz ya. Bey abimiz temkinli temkinli olay yerine yaklaşıyor. Diyor ki lan terliklerle olmayacak gibi. <laughs> Mantıklı. Ama olay sadece terlik mi sence? He? Değilmiş. <laughs> Geçmiş olsun. Kötü yoldan öğrendi. <laughs> Tecrübe dedikleri bu işte. Bu neymiş? Ne ara geldin? Senin patlıcanla ne işin var? Bir de psikopat gibi niye yapışıyorsun patlıcana ya? <laughs> Çok yaramaz ya bak. Yemeyecek ha. Sırf gıcıklığına yapıyor. <laughs> Hayalet diyor. <laughs> Eşcinsel bir hayalet yaptı herhalde bunu diyor. Gülüyorum ama bence bir yandan da korkunçlu ya. Bu nedir oğlum ya? Bir de niye öyle duruyorsun abi? <laughs> Video başlı başına fiyasko. O ne lan? Saç çantaya takılır, kolyeye takılır, saate takılır da kirpiye takılanını ilk defa görüyorum. Çok ilginç. Başına gelen var mı acaba aramızda? Biliyorum ya bunu Allah. <laughs> Lan böyle bir şey rastlasanız ne yaparsınız? İnek sağar gibi <laughs> sabun. Yani fonksiyonel bir şey ama hijyenik değil. 5 tane değil mi? 5 tane tekerleği bir tekerlek olarak kullanırsak ne olur isimli bir çalışma denemiş. Kışın işe yaramamış mı? Bilemiyorum ama arkadaşı cesaretinden dolayı tebrik ediyorum yine de. Kunduz mu lan o? Köpeği de kunduzdan kurtarmazsın ya. Ne hayatlar var abi, ne hayatlar. Sanat olayları bayağı bir aldı başını yürüdü. İnsan bir diyor ki burada bir böyle katakulli var, bunun içinde biri mi var falan ama bildiğiniz robot anladığım kadarıyla. Ve çok da orijinal hareket ediyor. İrkildim ya. Geçeyim ben bunu. Nedir ya? Bak bak. Ne bu? Kartal mı? Şahin mi? Göklerin hakimi bunlar. Kartal galiba.
Şekil yapmayın kardeşim diyor. Bu ne biliyor musunuz? Bir yeraltı tuvaleti. Ve acil durumlarda zannedersem ya da akşamları falan mı? Ortaya çıkıyor, işinizi görüyorsunuz, sonra da kapanıyor. Bilemedim. Siz ne diyorsunuz? Onu da bilmiyorum. Ya bu nasıl bir video ya? Ya bu nasıl bir video ya? Böyle ince işleri seviyor musunuz? Bak. İzleyin. Abi her bir zerresini tertemiz yaptı. Ve yenisinden daha eski olmayacak şekilde ortaya bu çıktı. Bence büyük sanat. Bitti. Bu da böyleydi. Kendinize iyi bakın.